Yani yakıtın kırk altı lira olduğunu düşünürsek tam on litre, on virgül sekiz, on litre aldı. Depom boştu, uyarı yanıyordu. Çok daha az bir yakıt kalmıştı. dört yüz kırk üç lira. Yakıt tüketimle ilgili bir önceki videoda yakıt tüketimle ilgili bazı arkadaşlar yorum yapmış. Yaptı daha doğrusu. Bazı yorumları paylaşmıştık beraber. Bakın üç nokta dokuz şu an kameramdan görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz yaklaştım ama gerçekten üç nokta dokuzda geziyorum şehir içerisinde. M T yirmi beş olan bazı arkadaşlar var. Yorumlarda paylaşmışlar. Yani beş sekiz, beş dokuz falan yakıyorum demişler. Ya model, motorun yılıyla mı alakalı, modelle mi alakalı bilmiyorum ama nasıl o kadar yüksek bir yakıt tüketimi yaptılar hiçbir fikrim yok ya. Abi beş nokta sekiz çok ciddi bir şey ya. Yani hiç elini tapa gazdan çekmemen lazım. Ya ben dediğim gibi çok sakin kullanmıyorum. Ee, ama çok deli de kullanmıyorum. Yani teker yapmam, motoru ölümüne zorlamam. Ama hakkını da veririm. Yani mesela şehir içerisinde şimdi bir sürüş yapacağız. Ee, aynı orada kullandığım gibi. Yani yol bulunca basıyorum. Genelde on iki, on üç, on dört bine devir at-, vites atıyorum. Yol bulduğumda. Süratli kullandığım zamanlarda oluyor. üç nokta dokuz. Bu arada şöyle yani, e, rodajdan önce iki bin yirmi dört R yirmi beş bu arada da benimki. Rodajdan önce ilk motoru aldığımda, e, rodaja kadarki olan süreçte yaklaşık dört nokta iki dört nokta üç yakıt tüketimi gördüm ben R yirmi beşte. Ama rodajı yaptıktan sonra, yani yazın gelmesinin de tabii etkisi var bunda. Havalar da ısınıyor. Yani çok soğuk havada muhtemel iki, sıfır nokta üç, sıfır nokta dört fark eder. Ya şu anda bir aydan belli dört üç nokta dokuzda geziyorum. Ee, yakıt tüketiminin hani hava şartlarıyla, rakımla, e, lastikle kalitesiyle, e, alakası da var. Yani işte Ankara şartlarında, e, ben bu yakıt tüketimini yakıyorum ama işte, e, oksijenin az olduğu bir yerde, e, rakımın belki daha farklı olduğu bir yerde arkadaşlar daha farklı yakıt tüketimleri görebilir ama ben üç nokta dokuz yakıt tüketiminden oldukça memnunum. Bir önceki videoda şeyi savunmuştum. Yani ona istinaden bunu açıklama gereği duydum. Ee, Çin malı motorlarda yakıt tüketimleri Japonlara göre daha fazla diye bir düşüncem var. Hala bu düşüncemin arkasındayım. Yani bir arkadaş orada şey diye bir yorum yapmış. Ee, yani kendince haklı olduğunu düşünüyorum bu arada. Sadece kendi yorumumu paylaşacağım.
Ee, C F Moto dört yüz elli S R ile ilgili işte çok yakıyor. İşte beş nokta sekiz beş nokta dokuz yakıt tüketimi var. dört yüz elli C C'ye göre çok fazla bir yakıt tüketimi demiştim. Ee, şey için, dört yüz elli S R için. Ve ekleyerek o blok ya da o motor Japon bir, e, motosiklette olsa Kawasaki gibi, işte Yamaha gibi, Honda gibi, Suzuki gibi çok daha az yakacağını savunduğumu söylemiştim. Arkadaş ona katılmamış. Açıklama olarak da şey demiş. M T yirmi beş vardı bende, e, ve üç, beş, altı, beş, yediden aşağı düşemiyordum. Yani şu anda dört yüz elli S R var. Onda da beş sekizlerde falan geziyorum demiş. Belki biraz daha fazla. M T yirmi beş için beş yedi, beş sekiz değerler abi çok fazla ya. Yani benim üç nokta dokuz gezdiğim yerde M T'de gerçekten o kadar yakıt tüketimi var mı çok emin değilim. Bu arada M T kullandım ama M T yakıt tüketimine hiç bakmadım. Bu arada hem R yirmi beş için hem de M T için acaba yıl arasındaki yakıt tüketimleri değişiyor mu? Değişeceğini sanmıyorum. Bloklar aynı, motorlar aynı. Herhangi bir mekanik anlamda bir değişiklik yok. Yani iki bin yirmi biri işte atıyorum beş litre yakıyor ya da beş buçuk litre yakıyor. iki bin yirmi dördü daha az yakıyor gibi bir tez olacağını da sanmıyorum. Ee, ama dediğim gibi yani üç nokta dokuz yakıt tüketimi pek ikna olmamış arkadaşlar olmuş yorumlarda. Ama cidden öyle yani. Şimdi arkadaşlar güzel bir pazar günü Ankara'da. Biraz böyle sohbet ederek sürelim istedim bu videoda. Başladık gerçi sohbete de. Vedur diye bir yer var. Arkadaşlarım orada. Oraya doğru gidiyoruz. Şöyle vizörümüzü de kapatalım. Bir tık rüzgar sesi gelebilir. Ee, ama sorun olmayacağını düşünüyorum. Şu yokuş çıkınca sağda bir yerde durayım. Şu montumu bir ilikleyeyim. Önünü. Şunları da takalım. Bu eldiveni birkaç arkadaş bana sordu. Ben bunu AliExpress'ten aldım. Motowolf marka. Ee, biraz Revit'in çakması gibi modeli. Ama e, yazın çok terletiyor, kışın çok üşütüyor. Memnun muyum konusunda evet, tipi falan güzel. Genel olarak memnunum ama ne yazlık ne kışlık. Şimdi bu Alpinestar'ın yeni bir eldivenini aldım yazlık. O gelecek. Onu bekliyorum. Yani eldivenden genel anlamda, genel anlamda memnunum. Ama şey, ee, ne yazlık ne kışlık yani. Of, Goldwing'e bak ya.
Çok güzel motor ya. Ya şununla gerçekten Avrupa'ya git ya. Çok güzel ya. Vallahi harika motor. Param olsa bir tane Goldwing'im olsun isterdim. Dün bir Yamaha'ya uğradım. Yeni model, yeni model makineler ne zaman gelecek diye onlara tam net tarih veremiyorlar. Ve iki bin yirmi dört model şu anda üç yüz on dokuz bin lira gözüken motorların Türkiye'de hiçbiri yok. Ya olmayan motorun şu an fiyatı güncellenmiş durumda. R yirmi beş için konuşuyorum. Web sitesine girdiğiniz zaman şu an üç yüz on dokuz lira gözüküyor ama öyle bir makine yok yani piyasada. Sadece Ankara'da hiçbir bayide yok. Bakalım, merakla bekliyoruz. Bu motosiklet fuarı var bu arada. Bir dört beş gün önce. dört beş gün sonra, çok özür diliyorum. dört beş gün sonra Mart'ın on ikisi mi on üçü mü tam yanlış hatırlıyor olabilirim tarihi. Ama bırakırım bu videonun altına not olarak. Geçen sene o Motofest'e gitmek çok istemiştim ben. Ama nasip olmamıştı. Maalesef bu sene de çok nasip olmayacak gibi. Ee, ailevi şartlardan dolayı. Yani işin enteresan tarafı şey yok. E, Yamaha yok. İşte Suzuki yok fuarda. Honda yok. B M W yok. Yani Doğan Grup yok. Ya birçok marka yok yani. Türk markaları dışında ve Kawasaki dışında hani çok farklı markalar ya da çeşitli markalar yok. Tamam, Harley'dir bilmem nedir falan onlar var yani fuarda da. Anlamadık. Yani Japon modellerin çoğu yok. Markaların çoğu yok. Fuarlara gelmiyorlar. Zaten Yamaha uzun süredir fuarlara falan katılmıyor. Hani değişik satış stratejileri var. E, Honda desen öyle keza. E, şimdi Suzuki de çıktı işin içerisine. Noan Grup çıktı. Ya fuarda muhtemelen popüler markalar Türk markaları olacak. Diğer YouTuber abilerimizin, arkadaşlarımızın söylediği gibi. Yani nedir işte C F Moto, nedir R K S, işte nedir Benelli, işte nedir ee, Küba, <coughs> Mondial gibi. O yüzden çok da fuar çok ilgimi çekmedi bu sene. O yüzden gitme gibi bir çabam da olmadı, olmayacak yani fuara. Sağdan da oğlum.
Oh, Anka Park. Ankara'nın kanayan, kanayan yalas, yarası. Şuna binmişliğim var bu arada. Şu roller coaster'a binmişliğim var. Açıldığında kardeşimle beraber binmiştik. Artık çöp zaten. Hiçbir işe yaramıyor. Ya burayı güzel bir pist yapsalardı abi. Arabayla motorla çıksak ya. Yani uzun yıllardır hani Ankara'da hep hayal ettiğimiz, yani motor sporlarını seven insanların hayal ettiği şey bir pist yani. Yani şurayı şöyle bir araba pisti, gösteri pisti gibi bir şey yapsalar da yani gerçekten şey yapsak ya, kullansak hani insanlar sokaklarda sağda solda hani tabiri caizse tırnak içerisinde söylüyorsunuz ya işte çakallık yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya yap abi pisti, çıkalım hani orada insanlar stresini atsınlar. Arabanın lastiğini orada yaksınlar. Drift dönü yapacaksa orada yapsın. Motorda ön kaldıracaksa orada yapsın. Ya tabii ki trafikte yapılmasını tasvip ettiğimden dolayı söylemiyorum ama gerçekten Ankara'nın bir pist ihtiyacı var. Ve çok da güzel pist olacak bir yer orası. Ama tabii onun için ayrı bir yatırım, ayrı bir bütçe vesaire. Hani devlet işlerini ne tahmin edebiliyorum. Yani çok farklı süreçler var ama bence çok güzel olur ya. Mansur Yavaş e, Anka Park'ın geleceğiyle ilgili ilk bu belediye seçimlerini kazandığı zaman Ankara, Anka Park'ın geleceğini Ankaralara emanet ediyoruz diye bir söylemde bulunmuştu ve e, Büyükşehir Belediyesi'nin kendi web sitesinden bir form açmışlardı. Anka Park'ı ne yapalım sizce? Hani e, nasıl değerlendirelim diye. Ben oraya da falan yazmıştım. Ya, motor sporlarıyla seven tüm arkadaşlarımın isteyeceğine eminim yani. Anka Park'ın güzel bir pist yeri olacağını. Ya böyle Ülkü Park gibi, hani İzmir gibi. Yani tamam bir şey gibi, İstanbul'daki Intercity gibi falan böyle bir şey beklemiyoruz ama güzel pist olabilir yani, eğlence merkezi, otomotor sporları merkezi falan gibi. Neyse. Haydi bakalım. <laughs> Paketin arkasındaki çok güzelmiş ya. Kameradan gözüken bilmiyorum ama <laughs> bir tane güzel bir oyuncak asmış şeye. Ee, çantasının arkasına çok güzel hoş duruyor. Velux. Evet.
Seyfettin önünde, ben arkada çıktık. Bir Ankara Kalesi'nin o tarafları biraz dolanacağız. Ulucanlar cezaevi taraflarını. Hava güzel. Öyle kısa bir sürüş yapalım dedik. Lavaboya mı gireceksin? Diyorsun bir doldur boşalt yapayım diyorsun yani.
Şimdi yol üstünde hiç benzinlik yok.
Ya acele etme, acelemiz yok ya aynen. <laughs> C G'cileri görüyor musun? Şuradan iki tane C G işte üzerine şöyle yatmış arkadaşlar. Böyle bir Süperman pozisyonuna gidiyor da ona giriyoruz. Seyfettin'in şöyle bir huyu var. Çok güvenli sürer. <laughs> Mesela ben olsam şu anda sağa sol buraya geçmiştim. Ama o şeritlerde gerçekten benden daha güvenli sürüyor. Şeritleri çok değiştirmiyor. <laughs> Değiştirmeyi sevmiyor yani. Biraz önceki arkadaşlara işaret ettim kask takın diye. İki kişi binmişler motora, tamam da bir tane sinek vursa kafanıza yemin ediyorum taş vurmuş gibi olur. Allah korusun abi. Kask takın yani. Yani tamam hava sıcak vesaire ama kasksız Allah korusun düştüğün zaman ne olacak? Beyin kanamasından gidersin. Ya bırak düşmeyi. Bu arada gerçekten bir tane arı, sinek bir şey gelse ki şu an zaten artık yaza doğru giriyoruz. Yani zamanı. Kafaya direkt tın dın diye vuracak. Gözüne, kafana Allah korusun.
Adamlar az da gitmiyor abi. altmış beş yetmiş kilometre hızla gidiyorlardı yani. Motor C G'ydi galiba. Ah bu C G'ciler. <laughs> Yani tarzları çok farklı ya. Bu C G'ci arkadaşların. Heyecanlılar biraz, gençler. Ama Allah korusun. Kazanın telafisi yok yani. Buyurunuz.
Hadi buradan soldan mı çıkalım?
Kanka ne yapalım? Ee, kalenin oraya ben buradan nasıl çıkacağını hatırlamıyorum. Soldan çıkalım. Fark etmez ya bizim için. Şibet Deresi'nin önünden geçebiliriz mesela kalenin oradan. Kaleye çıkış var mı oradan?
Sağdaki seni sıkıştırıyordu ya.
Ha.
Onun için alt geçtik.
Yo fark ettim.
Alt çıktık, ondan sonra benim üstüm üstüme sürüyor.
Yo fark ettim fark ettim aynen. sıfır yedi plakalı, bir de Antalya plakalıydı.
Tamam o zaman buradan soldan gidiyorum.
Tamam.
Göbekten karşıya geçiyoruz.
Tamam.
Oradan da bakarız.
Tamam olur. Ha. Kafa nereye, motor oraya.
E tamam hadi gidelim.
Hadi bakalım. Şurayı.
Buradan bir geri çıkarması var onun.
Ya çıkarız beraber geri geri.
E tamam.
Ya da ileriye çevir öyle çıkarız.
Ya da bak ne yapıyorum. Gel kaldırımdan çıkar şuraya. Gel çık.
Ha düze oraya mı koyayım? Mantıklı.
Yo şundan dolayı durmuyor. Durmadığı için mecburen buraya çıkar. O zaman gel gel. Gel şöyle gir.
Ya şey yamuk ya, el freni yok bunlara, durmadı orada. Sağ olsun. Tamam. Bura güzel abi. Eyvallah. Şurada olurmuş ya.
Sen şuradan ineceksin.
Böyle yapacağım.
Ya ben dönüp aynı yoldan çıkıyorum ya.
Ya şuradan şöyle karşıdan girelim. Olmaz mı?
Tamam karşıdan bir deneyelim bakalım nereye gidiyor.
Aynen.
Abi onunki biraz daha scooter gibi mi?
Evet, o biraz daha şey böyle şehir içi motoru gibi. O mesela buralarda o daha rahat. Mesela taşlarda bu beni tedirgin ediyor. Ben çünkü kayıyorum buralarda.
Bu esnemiyor değil mi abi?
Tabii yani esnemiyoruz. Düz yolda çok iyi ama diğeri şey, onunla her yere girer.
G T mi oluyor onlar?
Dağ taş tepe. Tarzları biraz daha farklı.
Cross'lar var ya, onlar esniyor.
Şuradan geçsem olabilir mi? Müsaade edersiniz. Arkada köpek var. Ha tamam. Çıkmış tamam. Çıkmış. Onlar genelde havlıyorlar ya da korkuyorlar seslere. Ben de şurada bilerek çalıştırmadım ama. <laughs> İyi günler. Olur.
Gün batımıyla beraber günü bitiriyoruz. Saat beş buçuk altı suları, iftara bir saat var. Biraz dolaştık Seyfettin'le beraber. Şimdi yavaş yavaş götürelim motoru. Garajımıza koyalım ve günü noktalayalım. Haydi bakalım. Şu ileriden U çekelim. Şuradan U çekebiliriz. Aslında ODTÜ'nün içinden girip diğer taraftan da çıkabiliriz ama neyse ya, şuradan gidelim. Çok kalabalık olmayacağını düşünüyorum. Normalde Teknokent'in içinden girip ODTÜ içinden devam edebilirdik ama neyse. İftara daha var. Trafikte çok kalabalık olmadığı için buradan yavaş yavaş devam edelim.